Ne yapıyorsun? Başla. Aa, ne yapıyor? <laughs> evet arkadaşlar beni taciz ediyor. Evet tacizci bu. Bir şey canlı. Ne yapıyorsun Mirbe? Ye sen ye. Yani ben aynı dili aynı dili konuşmadığımızı artık anlaşamıyoruz yani. Nefis. Leziz. Sana diyorum ki zor durumdayım sen bana diyorsun ki niye araba alıyorsun? Ya, yani şimdi insan ömür... Ey! Tabi de. çift kalem Tamam atabilirsin. Bombastic side eye. Bugün şans kurabiyesi açıyoruz değil mi Mesmes. Evet, ilk ben açayım. Tamam. Ama ah, böyle evet. göstererek aç. Gö göster yani. Evet arkadaşlar, bugün Mabel'in yokun <laughs> uh, maskarasını deniriz Açıyorum kutusunu. Kırık zaten. Kırmama ya da kam. Direkt yiyeceğim mi sonu mu falan bakacağım? Bir, bir bak. Merak ediyorum. Ben de açacağım. Önce şöyle göstereceğim. Ne yaz? Bakma. Bakma ne yaz? Okusana. Diyor ki bak şimdi oku. Başkalarının da haklı olabileceğini unutma. Duydun mu? Bana benim için diyor. Evet. Şimdi ben açacağım. Yiyebiliyor musun? Kağıdı mı? Hayır, kağıdı niye? Hmm, bu abi çok güzelmiş. Ay. Bunu paylaşacağım ona göre. Açtı. Haftasını güzel bir gezi, dershane gez. Allah belanızı. Bu ne? Ya Allah, bunu yapma ya Nereden öğrendim nasıl bunları? Neyi Sürmeyi. Bu sıkıntılar bıyık sakalın tamda tam da <laughs> Hadi koş, hadi, hadi. Koş, Koş, parayı ıslatma, para lazım.

Düşüme güneş bir olmalısın gibi olmalısın Arası ramazan yiyorsan da Geceleri sürdüğüm anlar etmez Yılıma beni kor gibi <laughs> yakmalısın Vermem seni ellere vermem Allah şahidim olsun